Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ıspanaklı kek, ıspanaklı pasta, çilekli, arası muzlu, krem şantili güzel bir ıspanaklı kek yapıyoruz. İyi seyirler. Gerekli malzemelerimiz iki su bardağı toz şeker, dört su bardağı un, bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet oda sıcaklığında yumurta, iki su bardağı süt kullanacağız. Ve elimde şu an yaklaşık on beş dal kadar taze yıkanmış, kurulanmış ıspanağım var. Şimdi önce kekimizin harcını yapalım. Çırpma kabımıza iki adet oda sıcaklığında yumurtamızı ilave ediyoruz. Ve içerisine iki su bardağı toz şeker ilave ediyoruz. Şimdi toz şekerle yumurtamızı güzelce bir çırpıyoruz. Yumurtamızı şekerle birlikte çırptık. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. iki su bardağı oda sıcaklığında sütümüzü ilave ediyoruz. Şimdi yumurta, şeker, sıvı yağ ve sütümüzle birlikte karıştırıyoruz komple. Unu şimdi koymuyoruz. Kekimizin sıvı malzemelerini karıştırdık. Bir kenara alıyoruz. Ispanaklarımızı şimdi küçük küçük doğruyoruz. Salata yapar gibi. Şimdi bunu rondoda, robotta çekeceğiz. Ispanağımızı rondoya koyduk. Toz haline gelene kadar çekeceğiz. Rondoda çektiğimiz ıspanağımızı bir tabağımıza boşaltıyoruz. Ispanağımızı tabağımıza boşalttık. Ispanağımızı bir kenara alıyoruz. Kek karışımımız olan sıvı malzemeleri önümüze aldık. Yumurta, yağ, şeker, iki su bardağı süt ilave etmiştik. Bir karıştırıyoruz.
dört su bardağı un kullanacağım. dört su bardağı unumun yaklaşık üç buçuk su bardağı kadar olan unumu boşaltıyorum. Yarım bardak kadar bırakacağım. Daha sonra kıvamına göre ilave edeceğim. Kullanmış olduğumuz unlarda kalite, markasına göre değişkenlik sağlayabilir. Bir paket kabartma tozu koyuyorum. Vanilya da isteğe bağlı konulabilir. Limon kabuğu, portakal kabuğu da rendelenebilir. Şimdi hamurumu karıştırıyorum. Koyu akışkan bir kıvam elde edene kadar karıştıracağım. üç buçuk su bardağı unumu ilave ettim. Karıştırdım. Geri kalan o yarım bardak unumu da istiyor. Geri kalan unumu da ilave ettim. Toplam dört su bardağı un kullanmış oldum. Karıştırıyorum. Hamurumu da karıştırdım. Şimdi ıspanaklarımı ilave ediyorum. Ve harcımla güzelce karıştırıyorum. Harcımı da karıştırdım. Güzel akışkan bir harç elde ettim. Şimdi fırının tepsimize boşaltıyorum. Dikdörtgen fırın tepsimize borcama iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ettik. Tereyağı da kullanılabilir. Kek harcımı tepsime boşaltıyorum. Kek harcımızı borcam tepsimize koyduk. Şöyle bir iki sağ sol yapıyoruz. Eşit yayılması için. Şimdi yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırına koyacağız. Kekimiz fırında pişerken krem şantisini yapalım. iki paket krem şanti kullanıyorum ben. iki paket krem şantiye bir buçuk su bardağı süt ilave ediyorum. Sütümüz soğuk. Şimdi güzelce bunu karıştırıyoruz.
Koyu bir kıvam elde edeceğiz. Krem şantimizi güzelce çırptık. Şimdi kekimiz pişerken krem şantiyi de dolaba koyuyoruz. Kekimizin pişmesini bekliyoruz. Ispanaklı kekimiz fırından çıktı. Fırındayken şöyle bir kontrol etmiştik. Bıçağımızın ucuna yapışma yok. Şimdi ıspanaklı kekimizi yağlı kağıdımızın üzerine ters çevireceğiz. Üzerine yağlı kağıt serdik. Yağlı kağıdımızın üzerine ters çevirdikten sonra bir beş dakika beklersek kendiliğinden düşecektir. Köşe kısmından bir çatal, bir bıçak yardımıyla borcam tepsimizi kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi kendiliğinden düştü, parçalanma yok. Şimdi kekimizi ikiye böleceğiz. Önce ortadan bölüyoruz. Rahat bölebilmemiz için misine ile iple de kesilebilir. Şimdi bir parçasını alıyorum. Bu arada elim güzel temiz, iyice yıkadım. Bir kenara alıyorum. Ve bir ekmek bıçağıyla, tırtırlı bir pasta bıçağıyla ikiye kesiyorum. Tam ortadan ikiye ayıracağım. Şu an gördüğünüz gibi ikiye ayırdım. Diğer yarısını da aynı şekilde yapacağım. Dört parçaya ayırmış olacağım. İkiye bölmüş olduğum kekimi şimdi kenar kısımlarından ince bir parça alıyorum. Dört bir tarafından alacağım. Kestiğim küçük şerit parçaları kenar kısımdan başka bir boş tabağıma alıyorum. Dört tarafındaki çıkan şerit olarak kestiğim parçaları aldım. Şimdi kekimi borcam tepsime geri koyuyorum. Kekimizin alt tabanını gene ters olarak borcamıma çevirdim. Üst tarafı yağlı kağıdımın üzerinde duruyor. Şimdi yağlı kağıdımı bir kenara çekiyorum. Borcam tepsimi önüme aldım.
Arasına ince bir tabaka halinde krem şanti kullanıyorum. Ev yapımı krema da kullanabiliriz. Ben krem şanti kullanacağım. Spatula yardımıyla komple şöyle bir gezdiriyoruz her tarafına değecek şekilde. Krem şantimizi de sürdük. Şimdi üzerine birazcık muz koyalım. Muzu istediğimiz şekilde doğrayabiliriz. Ben ince, uzun şerit halinde jülyen şeklinde ayırıyorum. Şimdi muzlarımızı pazar, pastamızın üzerine dizeceğiz. Krem şantimizi sürmüştük. Üzerine muzlarımızı diziyoruz. Komple. Farklı meyveler de kullanılabilir. Ben arasına muz, üzerine de çilek ile servis yapacağım. Şimdi muzlarımızın hepsini diziyoruz. Muzlarımızı da dizdikten sonra şimdi kesmiş olduğumuz üst kısımlarını pastamızın üzerine ters çeviriyoruz. Krem şantimiz yarısını içine koymuştuk. Geri kalanını da üzerine komple bir spatula yardımıyla yayacağız. Krem şantiyi de üzerine sürdükten sonra rondoyu önümüze alıyoruz. Kenarından kesmiş olduğumuz parçaları içerisine koyuyoruz. Şimdi bunu robotta, rondoda güzelce küçük hale getireceğiz. Rondomuza kenardaki kesmiş olduğumuz parçaları koyduk. Şimdi çekiyoruz. Yalnız çok toz haline gelmeyecek, dişe gelecek şekilde biraz diri yapacağız. Kekimizin kenarından kestiğimiz parçaları rondoda çektik. Bir tabağa alıyoruz. Krem şantiye sürdüğümüz borcamı, kekimizi önümüze aldık. Üzerine kenarından kesmiş olduğumuz parçaları rondoda, robotta çekmiştik. Komple üzerini kapatacak şekilde komple seriyoruz. Krem şantiye çok yakışan çilek olduğunu düşünüyorum. Çileklerle güzelce üzerine süslüyoruz. İsteğe bağlı değişik meyveler de kullanılabilir.
Aralarına ince doğramış olduğumuz parçalardan da koyabiliriz. Çilek dizme işimiz de bitti. Şimdi buzdolabına iki saat soğumaya bırakıyoruz. Meyveli krem şantili ıspanaklı kekimizi dolaptan çıkarttık. Şimdi servis yapalım.
Ispanaklı kek veya ıspanaklı pasta. İkisi de güzel bir lezzet. Gördüğünüz gibi arasına muz koymuştuk. Üzerine çilekle beraber kenarından kestiğimiz parçaları da rondoda çektik. Güzel bir fıstık havası verdi. Afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim.